Allah'ım, evlatlarım hata etti. Şeytan onları kandırdı. Ben kendi hakkımı helal ettim. Sen de onları bağışla. Görüyorsun ki eski hatalarını telafi etmek için çalışıyorlar. Onların tövbesini kabul et. Her ne kadar sana dönmekte gecikmiş olsalar da kalpleri kırık geldiler. Her ne kadar tövbe etmekte gecikmiş de olsalar, <laughs> bu kez çok ama gerçekten çok pişmanlar. Rahmet denizinden bağışlanma ümit ediyorlar. Günahlarını bağışla. Bir baba evlatlarını bağışlayamayabilir mi hiç?
Daha başından sizin için af dilemek istiyordum ancak büyük günahlarınızdan dolayı Allah'ın duamı kabul etmeyeceğinden korkuyordum. Seher vaktini bekledim. Seher vakti duaların kabul edildiği vakitti. Bu vakitte Allah'ın beni boş göndermeyeceğini <laughs> ümit ediyorum. <laughs>
Mısır sınırı işte orası.
Durun!
Durun!
Kimsiniz? Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Kendileri İbrahim oğlu, İshak oğlu Yakup'tur. Bizler de onun çocukları ve torunlarıyız. Mısır Azizi ile görüşmek için Teps kentine gidiyoruz.
Kervanınız buğday satın almak için mi Teps'e geliyor?
Hayır. Bizler Mısır Azizi'nin akrabalarıyız. Onu görmek için gidiyoruz.
Kendileri Bilge Yuzarsif'in babası oluyorlar. Yine ne oldu? Buradan her zaman kolayca geçiyorduk.
Acele etmeyin. Anlayacağız.
Sizler Büyük Yuzarsif'in akrabaları mısınız?
Evet öyle.
Ben Bilge Yuzarsif'in ulağıyım.
Ben Yusuf'un babasıyım. Bunlar da Yusuf'un kardeşleri ve yeğenleridir.
Yuzarsif Hazretleri bana sizi görür görmez en kısa sürede kendisine haber vermemi emretti efendim. Görüşmek üzere.
Yolun açık olsun. Yusuf'uma selam söyle. Yusuf'umun şehri çok mu uzaktı?
Teps şehrine altı günlük uzaklıktayız baba.
Şu halde altı gün sonra Yusuf'umu görebilirim.
Hayır baba, tepsi altı gün var.
Yavaş gittiğimiz için biraz daha geç varacağız.
Hadi gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.